Yine bir tanıdığımızın.
Alo.
Allah senin belanı versin şerefsiz Ömer. Beni ortada bıraktın. Niye telefonlarımı açmıyorsun? Ha ben ben bu çocukla ortada kaldım.
Sen kimsin be?
Sen ne yaptığını zannediyorsun?
Pardon pardon bir dakika sen kimsin?
Sen kimsin ya pardon?
Sen kimsin?
Ne oluyor Ömer nerede? Sen kimsin?
Sen ne yapacaksın Ömer'i?
Ömer'e verir misin çabuk?
Veremem hayır sen kimsin?
Sen kim oluyorsun hanımefendi? Pardon da.
Pardon da sen kimsin?
Ben onun sevgilisiyim.
Sevgilisi mi?
Evet. Sen kimsin ya?
Ben de onun karısıyım.
Dalga mı geçiyorsun ya? Öyle bir şey mi var? Bana bekarım dedi.
Niye dalga geçeyim be?
Bak bana bekarım dedi.
Kaşara bak.
Bana bekar.
Ben ne dalga geçen seninle orospu?
Bak bir konuşayım mı? Bir müsaade et. Bak sen de kadınsın.
Konuşamazsın.
Ben de benim karnımda karnımda bir tane çocuk var.
Sen benim kocam hakkında konuşamazsın.
Ben ortada kaldım ve ulaşamıyorum ona tamam mı?
Çocuk mu var? Sen benim kocamın altına yatarken bana mı sordun?
Evet. Dalga mı geçiyorsun ya? Kendini benim yerime koy ya. Ya böyle bir şey olmaz ya.
Kendimi senin yerine koyacağım ben yatmasaydın altına.
Ya yazıklar olsun ya.
Allah Allah.
Ya sizin başınıza gelseydi olur muydu? Ömer bekar tamam mı?
Beni kendinle kıyaslama ben kimsenin altına yatmıyorum. Yatmasaydın.
Ya ne saçmalıyorsun ya? Hiç mi vicdanın yok?
Yatmasaydın.
Ya ona söyle ki geldiği zaman direkt beni arasın tamam mı?
Arayamaz seni. Benim kocam seni arayamaz.
Nasıl arayamaz?
İşine bakacaksın.
Niye? Hamile bırakırken iyiydi.
Bir daha da aramayacaksın.
Hamile bırakırken iyiydi.
Bir daha da aramayacaksın.
Hamile bırakırken iyiydi.
Kalmasaydın hamile.
Ya ne konuşuyorsun sen ya? Konuşma boş boş.
Kalmasaydın hamile.
Ömer geldiği zaman çabuk beni arasın canımı sıkma.
Aramayacaksın benim kocamı. İşine bak. Kes sesini.
Sizi mahkemede süründürürüm.
Taşlama. Kes sesini.
Boş yapma tamam mı? Kapat şunu Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Kes sesini. Kapat.
Ya git ya.
Allah be.